İzliyorsunuz. Gündem malum üç gündür, yani salı gününden beri, salı akşamından beri, çarşamba, perşembe, cuma. Bugün darbenin üçüncü günü. Yani İstanbul'da demokrasiye, sandığa, milletin iradesine seçilmiş bir belediye başkanına yönelik bizzat iktidardaki siyasi otorite tarafından, yani rejim tarafından yapılmış darbenin üçüncü günü. Önce, yani dünden beri olup bitenleri aktarıp da yorumlamadan önce şu darbe sözcüğünün ve darbe kavramının üzerinde bir kez daha durmak istiyorum. Çünkü bu üç gündür tartışılıyor. Hatta bana buna niye darbe diyorsun, darbe böyle mi olur diyenler de oldu. Onu bugün Bir Gün gazetesindeki yazımda da darbeye darbe diyebilmek başlıklı yazımda da izah ettim. Bir kez daha izah etmek lazım. Aslında geçen yıl, yani iki bin yirmi dördün Ocak ayında da bu konuda bir yazı yazmıştım ben yine Bir Gün gazetesindeki köşemde. O zaman da niye darbenin illaki mevcut bir iktidara karşı yapılmak zorunda olmadığını, bazen iktidarların da, yani siyasi gücü elinde bulunduranların da darbe yapabileceklerini anlatmıştım. O kavramı biraz daha açmak lazım ya da bir kez daha açmak lazım diyelim. Şimdi darbe niye yapılır? Bir insan bir düzen kurmuştur, bir rejim kurmuştur ve o rejime aykırı bir takım güçler sana karşı tehdit oluşturuyordur. Ve onlara karşı sen eline bir silahlı güç geçirip ya da elindeki silahlı güçle bir fiili eylemde bulunursun, onu engellemeye çalışırsın. Mesela yirmi yedi Mayıs'ta yaptıkları gibi bir düzen kurmuş birileri, ona karşı bir takım siyasi faaliyetler gerçekleştirenlere karşı bir darbe yapıp ellerindeki silahlı gücü kuru, kullanıp devirdiler. Mesela on iki Eylül'de yine kontrol elden gidiyordu. Bir takım güçler ellerindeki silahlı gücü kullanıp belli bir siyasi otoriteye karşı darbe yaptılar, onları devirdiler. Mesela on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş birde, daha öncesinde bir darbe yapıldı. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan rejimi de kendisine tehdit oluşturduğunu algıladığı, bir tehdit algıladığı güçlere karşı, yani muhalefete karşı bir darbe yapmıştır. Şimdi birileri girişimi filan diyor. Girişimi filan yok ortada. Girişmedi, yaptı, bizzat yaptı.
Ekrem İmamoğlu'nu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı, yani kendisine karşı tam üç kez seçim kazanmış olan, İ B B seçimlerinde üç kez seçim kazanmış olan Ekrem İmamoğlu'nu potansiyel bir tehlike olarak gördüğü için saf dışı etti. Saf dışı etti diyorum çünkü şu anda hapiste Ekrem İmamoğlu. Bugün belki işte sorgusu yapılacak, tamamlanacak da belki adliyeye sevk edilecek. Ama saf dışı etti. Yolunu kesti. Ve Ekrem İmamoğlu'nun elindeki bir yönetime çökme girişiminde bulunuyor. Girişiminde diyorum çünkü onun hazırlıkları hala devam ediyor. Bir takım soruşturmalar var. O soruşturmalar sonucunda Ekrem İmamoğlu'nu eğer tutuklatabilirse, ki çok rahat yani savcılar, yargıçlar da elinde, tutuklatabilirse, üstelik de terör suçlamasıyla açılmış soruşturma üzerinden bir tutuklama kararı çıkarsa Ekrem İmamoğlu'nu İçişleri Bakanlığı görevden alacak. Daha doğrusu Recep Tayyip Erdoğan görevden alacak ve yerine bir kamu yöneticisini, valiyi ya da işte bir kaymakamı neyse, muhtemelen İstanbul valisini filan kayyım olarak atayacak. Şimdi darbe yapıldığında ne oluyor zaten? Mesela diyelim on iki Eylül darbesinde ne olmuştu? Kenan Evren elindeki silahlı gücü kullanarak Cumhurbaşkanını, Başbakanı, anayasa, şey, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni, anayasayı filan iptal etti. Herkesin yerine kendi istediği adamları atadı. Belediye başkanlarını bile tayin etti. Emekli albaylar, generaller filan belediye başkanı yapıldı. İstanbul'da biliyorsunuz belediye başkanlığına bir emekli general getirildi. Şimdi burada da aynı şeyi yapıyor Recep Tayyip Erdoğan rejimi. Yani potansiyel bir tehdit gördüğü adamı saf dışı etti. Üstüne üstlük üzerine gidip bir yığın yolsuzluk, hırsızlık, usulsüzlük filan dosyası adı altında bir takım dosyalar ortaya çıkarmaya çalışıyor. Ve daha da vahimi, kendisi bir yandan terör örgütüyle bir pazarlık içinde olduğu günlerde, tam da bu günlerde aynı örgütün siyasi e, kolu diye nitelenen bir siyasi partiyle geçen yılki seçimde işbirliği yapmak gibi bir suçlama icat edip onun üzerinden de terörle bağlantı isnadında bulunuyor. Yani neresinden baksan akıl dışı, mantık dışı, anayasa dışı bir müdahale. Ve tabii elindeki silahlı gücü kullanarak, yani polisi, silahlı kuvvetlerini kullanarak, elindeki silahlı kuvvetlerdir polis, değil mi? Polisi kullanarak bu eylemlerini gerçekleştiriyor ve şiddet uyguluyor. İnsanları gelip sabah vakti evlerini basıp arama yapıp götürüyor vesaire.
Şimdi buna karşı demokrasiden yana güçler, sandıktan yana güçler, milletin iradesinden yana güçler, yani kendi iradesini kullanmak isteyen, kendi iradesine saygı gösterilmesini isteyen millet ayaklandı. Resmen ayaklandı. Üç gündür insanlar sokağa döküldü. Öğrencisi, emeklisi, emekçisi, ev kadını, her kesimden insan dün gece, özellikle dün gece sokaklardaydı. Gelen görüntüleri görüyorsunuz. Her kesimden insan var. Evet, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde, Hacettepe Üniversitesi'nde, İstanbul Üniversitesi'nde, efendim İzmir'de dokuz Eylül Ege Üniversitesi'nde, başka yerlerde üniversite öğrencileri, İstanbul'da yine Galatasaray Üniversitesi'nde filan öğrenciler sokağa döküldüler. Yürüyüşler yapıyorlar. Ama akşam vakti mesela İzmir'de toplumun her kesiminden insan sel oldu aktı. O Bornova'daki görüntüleri gördüyseniz ciddi bir insan seli sokağa döküldü. Bazı yerlerde polis müdahale etti, hem İzmir'de hem Ankara'da. İstanbul'da da gündüz Galatasaray Üniversitesi öğrencilerine, İstanbul Üniversitesi öğrencilerine filan müdahaleler vardı. Şimdi bu müdahaleler sırasında can yandı. Ama dün on binlerce insan sokaklara dökülüp de o gösterileri gerçekleştirirken, hatta Saraçhane Meydanı'nda iki gece üst üste Özgür Özel'in düzenlediği miting vardı. Bunları gerçekleştirirken polisle müdahale ederken on altı polis yaralanmış. Şimdi orada bir çatışma oluyor tabii. İtiş kakış oluyor. Polis insanlara gaz bombası atıyor. Coplarla vuruyor, kalkanlarla vuruyor. İnsanlar da direniyorlar. O sırada on altı polis de incinmiş, yaralanmış. E iyi de sadece polisler mi yaralandı? Yani bu ülkenin sadece yaralanma e, mağduru olan insanlar polisler mi oluyor? Peki o gösterilerde yaralanan başka insanlar yok mu? Mesela biber gazı atıldığı zaman bu öğrencilere hiçbir şey olmuyor mu? Plastik mermi takır takır yaylım ateşi açıldığını canlı yayında izledim dün gece. Takır takır yaylım ateşi açtı polis ODTÜ öğrencilerinin üzerine. Başka üniversitelerden de öğrenciler vardı. ODTÜ'deki o barikattaki karşılaşma sırasında polis resmen plastik mermilerle yaylım ateşi açtı. Görüntüler var. Ve çok sayıda öğrenci yaralandı. Bir öğrencinin şurasından girmiş. Ali Mahir Başarır ve beraberinde on altı Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili gecenin bir vaktinde on ikiye doğru kalktılar, ODTÜ'deki duruma müdahale etmek üzere oraya gittiler. Önce Kızılay'da işte Atatürk Bulvarı'nda falan yürüyorlardı. Güven Park'a gitmişlerdi. Baktılar ki ODTÜ'de durum kontrolden çıkıyor. Oraya gittiler. Ve orada onlar da gaz yedi. Ali Mahir Başarır'ı dinledim dün akşam televizyonda. Dedi ki on santimden suratıma gaz sıktı polis. Bir saat göremedim, kör oldum dedi. Şimdi iş bu boyutlara ulaştı. Yani devletin güvenlik kuvvetleri yaptığı darbeye karşı direnen insanlara bir de ilave şiddet uyguluyor. Neye rağmen? Anayasada insanların bir şeyleri protesto etmek için toplantı ve gösteri yürüyüşü yapma özgürlüğü olmasına rağmen anayasadaki o hakkı ortadan kaldırıyor. Dün sabah da anlattım ayrıntılı bir şekilde. Eğer bir ülkede sokağa çıktığınız zaman seyahat özgürlüğünün kısıtlandığına tanık oluyorsanız, örneğin İstanbul'da şu durakta duramazsın, bu durakta inemezsin, bu yollar kapalı, bu caddelerden geçemezsin diye seyahat özgürlüğü kısıtlanıyorsa, işte Vatan Caddesi'ndeki Emniyet Müdürlüğü binasının orada inemiyorsun. Öncesinde ve sonrasındaki durakları da kapsıyormuş bildiğim kadarıyla. O caddedeki insanlar evlerine geçebilmek için, dükkanlarına geçebilmek için barikatlarda kimlik göstermek zorunda kalıyorlar. Ve on iki Eylül sabahını hatırlayın. Yaşı müsait olanlar aynı şeydi. İletişim özgürlüğü engellendi. Bu sabah kalktık, neyse sosyal medyadaki o internetteki bant daraltma uygulaması e, kaldırılmış. Şimdi rahat rahat girilebiliyor sosyal medya platformlarına. YouTube dahil, Facebook dahil, işte bilmem e, Twitter, Instagram filan dahil. Ama üç gündür bu sabaha kadar rahat rahat internette iletişim kuramıyorduk. Niye? İnsanlar birbirlerine bilgi aktaramasın, görüntü aktaramasın, haberleşemesin, söyleşemesin. Ya da duydun mu bak ne olmuş, bak şöyle bir görüntü var. Ya da ne bileyim eylemlere katılmak üzere birbiriyle irtibat kuramasın. Öyle ya, bu da bir özgürlüktür. Anayasadan kaynaklanan bir hakkı kullanmak üzere haydi arkadaşlar falanca saatte şuraya toplanıyoruz diye birbiriyle haberleşecek insanlar. Hayır, haberleşemesinler, toplanamasınlar. E sen anayasal özgürlükleri ayaklar altına alıyorsun, askıya alıyorsun. Bak Ali Mahir Başarır'ın demin bahsettiğim tablosu. on santimden gaz sıkmışlar adamın suratına. Tanımaması mümkün değil polisin Ali Mahir Başarır. Türkiye'nin en çok tanınan siyasi yüzlerinden biri. Her gün yirmi defa televizyonlarda konuşuyor, mecliste konuşuyor filan. Hayır, darbe böyle bir şeydir işte. Kendinden olmayana, kendisine muhalefet edene hayat hakkı tanımamaktır. Elimine etmektir. Gerekiyorsa öldürmektir. Allah korusun o boyutlara ulaşmadı Allah'tan şimdilik olay. Dolayısıyla bu darbe miydi, değil miydi, bilmem ne miydi tartışmalarını bir kenara bırakın. Buz gibi bir darbe var ortada.
Ve halk da buna karşı direniyor. Ve iyi ki direniyor. Çünkü sessiz kalması durumunda olayı daha da ileri götürmeye kalkışacaklar. Ha buna rağmen kalkışabilirler mi? Evet, kalkışabilirler. Ne yapabilirler? Mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyım atayabilirler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyım atayabilirler. İşte tam da bu yüzden, tam da bu yüzden anladığım kadarıyla Özgür Özel, ana muhalefet partisinin genel başkanı, iki gece üst üste belediye binasında sabahladı. Belediye binasında sabahladı. Hatırlayın, çarşamba gecesi de miting yaptı Saraçhane'deki binanın önünde. Perşembe gecesi dün gece de yaptı ve bu gece içinde, bu akşam içinde yine vatandaşları Saraçhane'ye çağırdı. Yani orada bir savunma hattı oluşturmaya çalışıyorlar. Sadece fikri değil, aynı zamanda fiili bir savunma hattı da oluşturmaya çalışıyorlar. Diyorlar ki buraya gelip de burayı basmaya, el koymaya, kayyımı göndermeye kalkarsanız direneceğiz. E o zaman ortada çok ciddi bir fiili durum var. Daha nasıl olsun darbe koşullarını başka nasıl sağlayabilirsin? Böylesine bir kaygı içinde Cumhuriyet Halk Partisi. Başka bir takım şeyler daha konuşuluyor. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin dört beş Kasım iki bin yirmi üç tarihinde yaptığı o iktidar tarafından şaibeli kurultay diye nitelenen kurultayın da iptal edilmesi söz konusu olabilir. Eğer bilgi ve bulgular o yönde ve biz bu kurultayı geçersiz sayıyoruz derlerse Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayı iptal edilebilir. Bu durumda ne olur bilemiyorum. Hukukçular farklı farklı mütalalar veriyorlar. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu'nun, yani eski C H P yönetiminin tekrar partinin başına geçmesi bir söz konusu olabilir. Partiye bir kayyım mı tayin edilir? O kayyım der ki e, kurultaya götüreceğim partiyi. Tekrardan bir kurultay yapın, yeni bir genel başkan seçin. Bu şimdiki yönetim şaibeli mi diyebilir. O durumda nelere yol açar? Pazar günü, yirmi üç Mart günü, iki gün sonra Cumhuriyet Halk Partisi önceden anons ettiği üzere bir ön seçim yapacak. Ülkenin dört bir yanında sandıklar koyulacak ve sandıklarda Cumhurbaşkanı aday adayı için oy kullanılacak. Tek aday var, Ekrem İmamoğlu, ama Ekrem İmamoğlu hapisteyken, şu anda işte gözaltındayken neyse oy kullanılabilir mi kullanılamaz mı tartışması yapıyorlar. Mesela Yüksek Seçim Kurulu'ndan sandık talep etmiş parti. Çünkü çok yaygın bir şekilde bütün ülke çapında seçimleri Y S K yaptığı için demişler ki bize şu kadar sandık verin, biz ülke çapında seçim yapacağız. Y S K sandık vermeyi reddetmiş. Bu sabah öğrendim o haberi. Onlar da diyorlar ki biz kendimiz bir takım kutular koyarız, onları attırırız oraya. Ama hani Y S K'nın sandıkları şeffaf plastik şeyler ya, böyle sandıklar, atılan oy zarfları görülüyor filan.
Y S K onu da vermeyi reddetmiş. Ola ki valilikler bu seçim sürecini de engelleyici davranışlarda bulunabilirler mi? Siz yasa dışı bir şey yapıyorsunuz filan diye orada sandık başlarında hadise çıkartabilirler mi? Onu da bilemiyorum. Yani bir fiili durum yaratmak. Anayasa ve hukuk dışı bir fiili durum yaratmak. Soldan sağa darbe, yukarıdan aşağı darbe, çaprazında darbe, her türlü darbe bulunur. Şimdi gelelim dünkü gösterilere. Bakın İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Trabzon'da, Adana'da her yerde yürüyüşler vardı, gösteriler vardı. Öğrencilere özellikle Ankara'da çok şiddetli müdahale oldu. ODTÜ öğrencilerinin okuldan çıkmaları engellendi. Hani çıkacaklar, ne yapacaklar? İşte Kızılay'a, bilmem işte Atatürk Bulvarı'na falan gidecekler, Güven Park'a. Oradaki kalabalıkla birleşecekler, daha büyük bir kitle oluşacak vesaire. Bunu istemiyorlar. Ama pek çok kentte, İstanbul, Ankara, İzmir dahil bazı yerlerde vatandaşlar kendi inisiyatifleriyle o hani yıllar öncesinden hatırladığımız ışık açma kapama e, eylemleri de yapmışlar. Tencereler, tavalar çalınmış pencerelerden, balkonlardan. Bu toplu bir isyan, toplu bir hoşnutsuzluk gösterisi anlamına geliyor. Artık hükümetin ne yaptığının, rejimin ne yaptığının farkına varması ve bir yerden geri dönmesi lazım. Böylesine demokrasi dışı yöntemlerle, üstelik de mevcut iktidar sizdeyken davranırsanız güçsüzlüğünüzü, acziyetinizi ortaya koymuş olursunuz. Çaresizliğinizi ortaya koymuş olursunuz. Bakar mısınız? Savaş hali gibi ya. Nasıl tomalardan şey sıkıyorlar, tazikli su sıkıyorlar insanların üzerine. Orta Doğu Teknik Üniversitesi öğrencileri bu sabahtan itibaren dersleri boykot kararı almışlar ve bütün ülke çapında da üniversite öğrencilerine boykot önerisinde bulunuyorlar. Yani yaygın ülke çapında bir üniversiteliler boykotundan söz edebiliriz. Dün akşam saatlerinde, yani işte Özgür Özel konuşmasını yapıp sonra Mansur Yavaş'la konuşmasını yaptıktan sonra e, Saraçhane'de İ B B binasının önünde toplanan bazı göstericiler binaya girmek istediler. Çünkü polis işte saldırıyor filan dediler. Bazıları Taksim'e çıkmak istediler. Özgür Başkan çık bizi Taksim'e götür filan gibi sloganlar atmak istediler. Onu da anlayamadım. Yani niye Taksim'e çıkmak istiyorlar ki? Yani Taksim'e çıkmak mümkün değil. Yani polisin e, engeliyle Taksim'e çıkabilmek için en az birkaç yüz bin kişinin o barikatlara dayanması filan lazım. Öyle bir şey yok orada. Yani mitinge gelen insanlar o kadardı ama sonra dağıldılar. Az sayıda insan kalmış orada anladığım kadarıyla.
Ama bütün bunları göz önüne aldığımız zaman ortada demokrasiye ciddi bir saldırı var ve bu saldırı demokrasiden, sandıklı sistemden, yani halk iradesiyle seçilerek göreve gelinmesini öngören sistemden rahatsız olan iktidar tarafından yapılan bir saldırı. Bizzat rejim demokrasiye yönelik bir saldırı gerçekleştiriyor. Yoğun bir saldırı gerçekleştiriyor. Yani mesele Ekrem İmamoğlu, Murat Ongun, Mahir Polat, Resul Şahan filan değil. Şişli Belediye Başkanı, Beylikdüzü Belediye Başkanı filan değil. Mesele demokrasi. Demokrasiden rahatsızlar. Çünkü demokrasinin çarkları, kuralları çerçevesinde çalışırsa, işlerse o sistem artık seçim kazanamayacaklarının farkındalar. Kaybedeceklerini görüyorlar, gördüler. O yüzden de bir çökme mantığıyla belediyeye de çökeriz, şuraya da çökeriz, buraya da çökeriz. Bakın bu sabah kalktık, resmi gazetede bir kararname yayınlanmış. Ulaştırma Bakanlığı İstanbul'da Ümraniye ile bilmem neresi arasındaki metro hattına el koymuş. Evet, belediyenin yaptığı metro hattına Ulaştırma Bakanlığı el koymuş. Geçtiğimiz aylarda açıldıydı o şey, e, metro. Ekrem İmamoğlu tarafı. Bundan sonra burayı ben işleteceğim, geliri de benim olacak. Çünkü iki bin on senesinde öyle bir kanun çıkarmışlar bunlar. Yani toplu ulaşım hizmetlerinin istediğine merkezi yönetim, yani Ulaştırma Bakanlığı el koyabilir. O çalıştırma hakkını kendine alabilir diye bir kanun çıkarmışlar. O kanuna istinaden el koymuşlar. Şimdi yarın çıksa dese ki Ulaştırma Bakanı ya da Recep Bey, İstanbul'un bütün metro sistemi benim arkadaş. Bir arada öyle yaptılar diye falanca metroyu ben yaptım, U harfi koyacağım Ulaştırma Bakanlığı'nın U'su. Belediyeye ait olanlarda M yazıyor, ötekinde bilmiyorum. Senin metron benim metrom. Şimdi diyebilir ki Recep Bey bir sabah kalkıp mesela yarın sabah İstanbul'un bütün metrolarını ben çalıştıracağım. El koydum. Bütün otobüsleri, metrobüsleri benim. Trenleri zaten onun. Vapurlarına da el koydum. Bütün ulaşım geliri bana ait olsun. Yapabilir bunu. Demek ki elinde böyle bir yetki var. E bunun adı ne? Seçimleri yok saymak. Yani geçmişte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ya da Büyükşehir Belediyelerinin elinde olan yetkileri zaten Ekrem İmamoğlu geldiğinden ya da Cumhuriyet Halk Partileri iki bin on dokuzdan beri peş peşe kazanmaya başladığından beri hep kendileri o yetkileri geri aldılar. Yani daha önce İ B B'de olan yetkiyi, örneğin Kadir Topbaş'ın, Melih Gökçek'in elinde olan yetkileri İmamoğlu Yavaş kullanamasın diye onlardan geri aldılar. İşte falanca yerin işletmesini biz alıyoruz. Filanca yerin işletmesini biz alıyoruz. Mesela UKOME diye Ulaştırma Koordinasyon e, şeyi var, kurulu var İstanbul'da. Toplu ulaşımla ilgili düzenlemeleri yapan. Oradaki üye yapısını, oy yapısını değiştirdiler ki orada Ekrem İmamoğlu istediği kararları alamasın. Örneğin İstanbul'un taksi sorununu çözemesin filan diye.